Herkese merhabalar. Hafta sonu Fransa Lig bir'den güvendiğim iki seçimi aktarmak için karşınızdayım. Cumartesi günü Auxerre Monaco maçında ikinci yarı çok gol olur'a, daha çok gol olur'a güveniyorum. E, Monaco mevcut hocasıyla üçüncü sezona başlıyor ve Adi Hütter'in en büyük özelliklerinden biri maçlara yaptığı hamleler. Son Strasbourg karşılaşmasını da yine Minamino'yu sonradan oyuna alarak kazanmayı bildi. Ve Monaco'nun belki de bu yüzden son otuz yedi lig maçının yirmi dokuzu, yani yüzde sekseninde ikinci yarı daha fazla gol oldu. Auxerre'de kendi evinde oynadığı son on üç maçın dokuzu ilk yarı sıfır sıfır bitti. Yani rakip de çok uygun. İkinci yarı daha fazla gol, yüksek orandan çok güvendiğim bir tercih cumartesi. Pazar günü ise Lille'in iki golüne çok güveniyorum. Lille sezona beklenenden çok daha iyi başladı. O kadar oyuncu kaybetmesine rağmen, kadro revizyonuna rağmen böyle zamanlarda Lille evinde coşuyor. Kendi evinde oynadığı son yetmiş altı lig maçında da boş geçmedi Lille. Bunların altmış yedisinde en az iki gol attı. Dolayısıyla böyle bir havadayken Lille'in evinde iki golü de çok çok güvenilir. Bu da pazar gününden seçimim. Herkese bol şanslar.